Herkese merhaba. Küçük Alıntılar Atölyemizin e, ikinci bölümündeyiz. E, Küçük Alıntılar Atölyemizde biliyorsunuz hangi konu kitabımızla başlamıştık? Küçük Prens'le başlamıştık. Sizden rica etmiştim. Demiştim ki Küçük Prens'in on birinci bölümüne kadar okur musunuz demiştim. Hepiniz okudunuz e, ve yayınıma katıldınız. Teşekkür ederim öncelikle alıntılarınızı benimle paylaştığınız için. Ben de sizlerle alıntılarımı paylaştım. Şimdi Küçük Prens kitabının kalan bölümlerinin tamamını okuyacağız ve kitabı bitireceğiz bu hafta. Cuma günü tekrar sizlerle birlikte buluşup saat üçte, e, drama, e, dersine tıklıyorsunuz. Saat üçte Cuma günü sizlerle buluşuyoruz ve Küçük Prens'in, e, on birinci bölümden sonrasının tamamını kitabımızın bitiriyoruz. Yine geri kalan kısımdan da yaptığınız alıntıları benimle paylaşmanızı istiyorum. Ben şimdi Juliet'in en sevdiği, e, yeri okuyacağım. Alıntımı Cuma günü sizinle paylaşacağım. Evet. İşte o sırada tilki geldi. Günaydın dedi. Çevresine bakınıp kimseyi görmedi Küçük Prens. Günaydın dedi tatlı bir sesle. Buradayım dedi. Elma ağacının altında. Kimsin sen dedi Küçük Prens. Güzelliğine diyecek yok. Ben tilkiyim. Hadi gel oynayalım, canım çok sıkılıyor. Seninle oynayamam, evcil değilim. Kusura bakma dedi Küçük Prens. Biraz düşündükten sonra da ekledi. Evcil ne demek?